Evet, merhaba arkadaşlar. Bakırköy pazarına geldik. 1000 liralık bir bütçemiz var. Onunla bir kombin yapacağız. Bakalım neler alacağız. Hadi bakalım pazara gidelim. Bugün de mübarek ne kadar kalabalık ya. Bütün İstanbul bugün Bakırköy pazarındaydı adeta. Yani abartmamış olayım. Şurada görüyorsunuz kalabalığı. Ürünlere bakmak çok zor. Çok zor. Bakalım nasıl bakacağız, nasıl seçeceğiz? Kendimize göre bir şeyler bulabilecek miyiz? Hadi hep birlikte pazarı dolaşalım arkadaşlar. Hemen şurada bir tane eşofman altı görüyorum. Şimdi, simli taşlı maşlı. Bunun üstü de var. Bu 500 liraydı. Sadece altı. Onu bıraktık. Bize göre değil. Şurada bir şeyler görüyorum ama bakmak mümkün değil çünkü çok kalabalık. Burada eşofman pijama takımları var. Rengarenk. Çeşit çeşit. Yalnız paketi açmak yasak. Ama ürün belli. Baya bir ince. Evet. Devam ediyoruz. Çanta gördük ama kombini almadan çantayı nasıl alabiliriz ki? Gayet güzel. Şık çantalar. Fiyatları da uygundu, iyiydi. Çantalar uygun zaten de biraz kıyafetler pahalı geldi. Ya da benim istediğim tarz kıyafet daha henüz görmedim. Devam ediyoruz. Kalabalığı görüyorsunuz değil mi? Çok kalabalık. Şöyle kazaklar, hırkalar vardı. Parçası 200 TL'ye. Bakalım kendime göre uygun bir şey bulabilecek miyim? Gerçi bulmak artık çok zor değil. Çünkü ben zayıfladım. Kiloluyken bulmak zordu ama bunlar da epey bir geniş ve crop tarzında. Ve renge bakar mısınız arkadaşlar? Şu kürkün rengine bakın. Normalde bordo rengi sevmem ama çok güzel bir bordo. Bunu denemek istiyorum. Denemeye çalışıyorum <laughs> bir türlü. Deneyemiyorum. Kol yerini bulamadım. Epey bir uğraştım. En sonunda arkaya müsait bir yere geçeyim dedim. Etekler var. Bir bayanın elinde bir etek gördüm. Böyle değişik bir modelde. Ondan bakıyorum ama bir türlü bulamadım. Bunlar epey bir uzun şifon etek. Aslında üstündekiyle de olabilir. Düşünebilirim bunu. Bir de şöyle var. O saten. Ama şifon olabilir. Şöyle bir deneyeyim dedim. Hoşuma gitti. Ama kullanabilir miyim diye düşündüm o arada.
Rengini Esma da çok beğendi. Çok güzel. Ama çok kalabalık, gördüğünüz gibi denemek çok zor. İnsanlar sürekli geçiyor. Adeta bütün İstanbul Bakırköy pazarındaydı. Biz erken aslında gittik. Yine de kalabalıktı. Erken gittik kalabalık olmasın diye ama şu kalabalığı görüyorsunuz değil mi? Ve buradan çıktık. Başka tezgahlara doğru gidiyoruz. Gidebilirsek eğer, kalabalığı görüyorsunuz. Çekimde biraz zorlandı Esma. Biraz değil, bayağı zorlandı. Çok kalabalık, ürün bakmak, tezgahların önü dolu, arkalar da dolu. Ürün seçemiyoruz. Bırak denemeyi, ürünü seçemiyorsun bile. O kadar kalabalık bir pazar. Hadi bakalım neler bulacağız. Evet. Burada da bir şeyler var ama bizlik değil. Bir şey gördüm orada. Esma'ya gösterdim. O olmaz sana dedi. Devam ediyoruz. Yani yürümek bile zor. O kadar kalabalık. Şurada triko elbiseler var. Onlara bakalım. Evet. Ama bu triko elbiseler de çok uzun, kestirmek olmaz. Trikolarda kesim olmaz. Şu lacivert bir hoşuma gitti. Tuttum ama bayağı gördüğünüz gibi yere sürünüyor. Bir kemerle toplanabilir aslında. Ama buna da ne tür bir kemer olur? Geniş mi, ince mi? İnce kemer toplamaz. Geniş kemer kaba durabilir. Bir de vizon rengi vardı. Lacivert, bordo. Aslında kırmızı olsa mantolar var. Gördüğünüz gibi taşlı kot üstler. Şöyle bir kombin mi yapsam acaba? Altına kot. Yine böyle taşlı kotu da var, pantolonu. Şöyle bir kombin nasıl olur? Yakışır mı sizce? Evet, devam ediyoruz. Bir başka tezgaha doğru gidiyoruz ve yolda acıktık. Burada da baktık geçtik ama dedik ki biraz gezelim. Önce bir kombinimizi tamamlayalım, sonra karnımızı doyururuz dedik ama şurada bir şeyler dökmüşler. Bakıyorum burada da yine parça 200 lira. Şu kapşonlu hoşuma gitti ama biraz geniş, bedeni büyük. Onun altına siyah bir kot pantolon veya siyah bir eşofmanla güzel durabilir. Bedeni küçük olsa bakalım küçüğünü bulabilecek miyim? Biraz zor. Devam edelim. Başka taraftan başka bir tezgaha bakalım. Evet. Bir şey buldum. Bir şey buldum. Bir şey buldum. Bu benlik bir şey değil. Tulum bu. Asla benlik değil. Çünkü ben kapalı bir kadınım. Bu tulum bana olmaz. Başka ürünlere bakalım. Esma da beğenmedi zaten. Kalabalığı görüyorsunuz değil mi?
Aslında bu parçası 200 olanlar yüzünden bu kadar çok kalabalık var ve bir yelek buldum. Şimdi yelek konsepti güzel bir konsept. Yani bir kombin, yelek kombin de yapabilirim aslında. Yelek ve pantolon ama o yeleğin rengini beğenmedim. Siyah arıyorum. Siyah bulursam olabilir. Bir tane siyah yelek ve siyah kumaş pantolon. İçine beyaz gömlek olabilir veya kırmızı olabilir. Biraz sert geçiş olur kırmızı siyah ama yakıştırıyorum ben, seviyorum siyah kırmızıyı. Ve açık renk bir yelek buldum. Bu yazlık bir yelek. Şimdi giyilmez. Onun için onu vazgeçtim. Siyaha bakıyorum. Siyaha denemek istiyorum. Ama o kadar çok kalabalık ki denemek çok zor. Yine de denemek istiyorum. Üzerimde nasıl görünüyor görmek istiyorum. Ve derken çıkarttım trench coat'umu. Yeleği deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak. Ya biraz kazan üstünde hani daha şey, kazam hem geniş, dar oldu sanki değil mi? Kapatalım düğmeleri. Biraz dar gibi. Evet, dar oldu. Arkamı döneyim. Dönmeden çıkmışım. Ve devam ediyoruz başka tezgahlara bakmaya. Hadi bakalım. Bakalım neler bulacağız. Evet, yine bir tezgahın önünde dökme ürünlere bakıyoruz. Burada karışık ürün bulabiliyorsunuz. Mesela bir hırka da bulabiliyorsunuz. Kazak da, elbise de olabiliyor, pantolon da olabiliyor, gömlek de, yelek de. Yani çok karışık bir tezgah. Her çeşit ürün bulabiliyorsunuz. Gördüğün triko bir elbise buldum ama çok dar ve beyaz. Vücut hatlarını aşırı derecede belli edeceği için onu eliyoruz. Şöyle bir şey gördüm, komik, onu sizin için çektim arkadaşlar. Tuhaf. Hani nereden giyileceğini bile bilmiyorum, yakası geniş. Rengi benim rengim değil. Ama tabii ki onu yakıştırıp kombin yapanlar var. Şöyle bir kazak, yine bu parçalarda 200 liraydı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan öyle kombin yapabilirsiniz. Kemer bakıyoruz. Kemer, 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 kemer. Kemer bu kombinimle değil. Evde başka bir kombinim var. Onun için gelmişken hani ona da bakayım dedim ama o da 250 liraydı. Biraz pahalı geldi bana çünkü mağazada bile marka ürünler 300 liraydı. 300'e vardı. 300-350'ye çok güzel kemerler vardı. Pazarda bana gereksiz olarak fazla pahalı geldi 250'yi kemere verip. Sonuçta hiçbir şey kombini daha tamamlamadan kemer almak saçmalık olurdu.
Yine bir yelek. Ben yelek tutkum. Evet, bu kaç bedendi? Bu 36 beden. Bana olur mu sizce 36? 36 olmaz herhalde. Evet, deneyelim bir bakalım birlikte nasıl duracak. Siz de bakın, beğenecek misiniz? Evet, yine kapşonluğunu çıkarttım. Şu gözlük, tepemdeki gözlüğü var ya, beni her seferinde düşüyordu. Kalabalık artık o kadar sıkıcı geldi ki bana gözlük aklıma gelmiyor ki şu gözlüğü çıkarayım da çantam içine atayım. Buradaki yelek 600 TL idi. İlerideki diğer denediğim yelek 200'dü. Bu 600 TL'ydi. Evet. Öbürü küçük geldi. Medium'u deniyoruz. 38 beden oldu. Ama arka duruşunu bilmiyorum. Esma pek beğenmedi. Ya diyorum ya, kazağın üstüne kazak zaten tünik kazak olduğu için çok kötü duruyor. Ama o da kumaş bir pantolonla olabilir. Evet, içli köfte gördüm. Acıkmışım baya bir. Ve gözleme. İçli köfte tanesi 80 TL idi. Gözlemede 150 TL. Orada bir konuştuk. Nereden geliyorsunuz abla, çekim yapıyorsunuz dedi. Ben de Siverekliyim dedi. O da ben de Siverek Karacadağ'dan dedi. Selam olsun dedi. Orada bile yani kendi hemşerimi gördüm. Siverekli'yi gördüm. Bunları da ev kokusu koyuyormuşsun. Hızlı bir geçiş yaptık. Burada bir şeyler gördüm. Pliseli etek gördüm ama yazlık. Hani bunu neyle kombinleyebilirim? Bu renk de güzel aslında. Bunu da bir siyahla veya daha bunun pembeni biraz daha açık bir pembeyle gayet şık olabilir. Ne dersiniz? Bunu kombinleyelim mi? Veya burada aynı modelden taş rengi de var. Taşı kombinlemek çok daha kolay. Hemen bir kahveyle veya taşın kendi tonuyla, siyahla. Ama pembe biraz zor bir renk. Pembeyi kombinlemek zor arkadaşlar. Bir de pembeyi bir üst olarak bana hiç yakışmıyor. Kendime bir türlü yakıştıramadım. Etek olarak olabilir. Bunu beğendim. Bunu düşünebilirim. Kahverengi bir kazakla, bluzla bir düşünebilirim. Veya bir gömlekle. Kahverengi bir gömlek de olabilir. Bunlar da burada ne alırsan 300 TL'ydi. Ceketler, etekler gayet iyiydi. Eteğin fiyatı iyiydi gayet. 300 lira çok iyiydi. Yani diğer etek fiyatlarına göre en ucuz buydu.
Burada bir şeyler gördüm ama uzun yelek. Ben uzun yelek pek kombinleyemem. Esma bunu düşün anne dedi. Bunu neyle kombinleyebilirim? Bu olabilir mi? Pantolon ne olur ama bir şey uzatınca altında güzel olmaz. Bir şey uzatmamam lazım. Veya pliseli, pileli bir pantolonla giymem lazım ki. Sonuçta kapalı bir insan olduğum için. Şöyle bir etek buldum kiloş. Puantiyeli. Puantiyeliyi severim. Mesela bunun üstüne kırmızı bir bluzla gayet şık olur. Puantiyeliye siyah beyazlı puantiye veya lacivert beyaz puantiye olduğu zaman kırmızı çok şık yakışıyor. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Denemişim, harika. Siz de deneyebilirsiniz. Sevgili bayanlar. Evet. Eteği beğendim. Yalnız etek 1200 lira olduğu için etek eliyoruz. Çünkü bizim bütçemiz 1000 lira. Hem etek hem üst hem başörtü almamız gerekiyor. Ve mavisi var. Mavisi nasıl? Mavi sevmem ama burada güzel olmuş. Ekoseli de herkese yakışmıyor. Biraz zor. Kombinlemesi de zor. Konsepti de zor. Evet. Ve Hello Kitty pijama. Yine başka bir tezgahtayız. Burada da böyle hardal sarısı bir bluz gördüm. Siyah bir pantolonla bunu yapabilirim aslında. Düşünebilirim onu güzel. Evet, gördüğünüz gibi. Burada da parçalar 300'lü. Geneli 200, 250, 300. Şöyle bir çizgili kazak var. Aslında bunda böyle bir siyah pantolon ve düz siyah bunun üstüne eşarp takmak lazım. Çünkü çizgili olunca desenli bir eşarp güzel durmayabiliyor. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tane etek gördüm. Şifon. Deneyemiyoruz çünkü orada tepki gösterdi. Bayan istemedi çekim yapmamızı. İçli köfte oturalım da biraz bir şeyler yiyelim dedik. İçli köftem geldi. Esma'nın gözlemesi yapılıyor. Bu içli köfte 80 TL idi. Gözleme 150 TL idi. Bir de ayran ve su söyledik. Toplam orada 345 lira ödedik. 350 dedim ama 345. 5 lira eksik. Ve böyle kürkler vardı. Onlar da 1000 lira. Şöyle bir etek. Bunu da kombinleyebilirim aslında. Biraz rengi zor bir renk. Haki, çok açık haki. Ve gördüğünüz gibi birbirinden güzel yazlık eşarplar. Aslında evde örtmelik, çok ince. Tülbent gibi. Ama renkleri çok güzeldi. Çok şıktı renkleri. Evde örtmelik, çok ince çünkü.
Evet. Bu da kaç paraydı? Bunun etiketi orada yazıyor. Ben şu an hatırlayamadım da. Görünüyor bence. Tam olarak okuyabildiniz mi? Ama güzeldi. Yakışmadı dedi Esma. Bir tane almak istedim. Bu renk sana yakışmadı dedi. Rengarenk. Gördüğünüz gibi her tezgah çok kalabalık. Tıklım tıklım. Yemek yerleri bile çok dolu. Bir masa boş zor bulduk. Evet, buradaki yazıyı göstermek istedim size özellikle. Çünkü orada bir şeyler yazıyordu. Sanki çok pahalı bir şey mi alıyorsun, çok şey yap, triplere girme diye. Bir çanta gördüm. Şöyle boyundan asmalı. Bu tür çantalar mesela alışveriş çıktığında, gezmeye, bir şeylere baktığında pazarda çok kullanışlı oluyor. Ellerin boş oluyor. Kol çantasından çok çok daha rahat. Sırt çantasından da rahat. Neden? Çünkü sırt çantam biraz daha büyük olduğu için zor oluyor. Bunlar daha böyle kolay. Bu çantada 200 TL idi fiyatı. Gördüğünüz gibi bayağı kullanışlı. Bayağı büyük, cebi de bayağı genişmiş yani. Cüzdan koyulabilir ve ben artı mesela yiyecek bir şey de alabilirsin yanına. Telefonunu koyabilirsin, şarj aletini koyabilirsin. Geniş. Birkaç çeşit çanta daha var. Ufak vardı. Biraz bunun aslında küçük bir boyu vardı. Onu göstereyim. Biraz erkek çantası gibiydi. Onda biraz kararsız kaldım. Evet. Seç al 200 TL. Burada ne alırsan 200 TL. Şık güzel çantalar vardı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakırköy pazarında. Evet, şöyle küçük bir çanta var. Ben öyle çok küçük sevmiyorum elde tutmalı ama tabii daha genç kızlar, genç hanımefendiler tercih edebilirler. Benlik değil ama genç kızlara çok güzel yakışıyor. Evet, yukarıdakiler de yine boyundan böyle asmalı. Çantamızı alalım ve alışverişimize devam ediyoruz. Bakalım kendimize güzel kıyafetler bulabilecek miyiz? Bakayım derken düşürdüm. Şöyle bir hırka buldum. Yere kadar uzun ama renginde biraz zorlu. Acaba bu rengi neyle kombinleyebilirim? Füme neyle kombinlenir? Füme siyahla, başka başka neyle olabilir? Daha böyle onu patlatan kırmızı, kırmızı, kırmızı olmaz. Düşünüyorum neyle kombinleyebilirim.
Evet, bir de vişne çürüğünü denedim ama sanki füme daha güzel oldu değil mi? Sizce de? Sizce füme mi güzel, vişne çürüğü mü? Bu vişne çürüğün bir tonu daha var, daha güzel oluyor. Bir etek buldum güzel. Şu kadife kahveli. Evet. Bu hoşuma gitti. Bunu bir deneyeyim. Bakalım nasıl duracak üzerimde. Giyelim bakalım. Bu 40 bedendi. Biraz geniş gelebilir. Ya ben hala bu zayıf bedenime alışamadım. Halbuki bedenim 38 ama ben yine hep 40 deniyorum çoğu zaman. Ve geniş geliyor. Ve çıktık oradan. Çünkü etek 1200 liraydı tek başına. Tramvaya geldik. Bekliyoruz. Daha doğrusu metroyu. Metromuzun gelişi hoş geldiği için onu çekmek istedim size. Acayip başıma ağrı girdi. Acayip yoruldum. Bir içli köfte yedim. Evet, midemi tıkadı ama asla doyurucu değildi. Metroya biniyoruz ve artık dönüş zamanı. Baya bir yoruldum. Dönüşü metroda kalabalık. Bugün cumartesi, herkes nereye gidiyor gezmeye?
Evet, neler aldım pazar sonucu bakalım. Öncelikle şunu göstereyim, çantamı bırakayım. 150 liraya bunu aldım. Hello Kitty pijama. 150 TL. 200 TL'ye şu çantayı aldım. Böyle mağazalar falan gezerken, dışarıda gezerken şöyle daha kullanışlı, kolay olur diye. İki tane de cebi var. Baya şu büyük cüzdan veya başka bir şeyler de koyulabilir. Baya geniş gördüğünüz gibi. Ne yaptı? 350 yaptı. 350'ye de yemek yedik kızımla. Yani yemek dediğime bakma, ben bir içli köfte yedim. O da bir gözleme, bir de ayran su aldık. 145 liraya muz aldım.
1000 liradan kalan param şu. Bir de akbil doldurdum. Yani kombin yapamadım. Göz sözde bir kombin yapacaktım ama her şey çok pahalı. Maalesef 1000 liraya kombin yapılamıyor. İmkansız. Beğendiğim şeyler, yani benim giyebileceğim tarz, 1000 lira imkansız bir kombin yapmak. Her şey çok pahalı. Pazar daha da pahalı maalesef. Bu sefer başka bir kombin yaparken mağazada yapacağım. Ve bir 1000 lira değil de daha yüksek bir meblağa. Çünkü 1000 liraya kombin olmuyor.